Eyvallah. Aysin hiçbir şey yazmadı.
Hala mı telefonla konuşuyor bu?
Evet.
Abo.
Sizin ülkede saat kaç? Bizim ülkede şu an saat 22.44.
Bizim ülkede
22.44. Oğlum burada et varmış.
Almancı mı bu? <chuckles> Ülkede?
Şu cobblestone'ları çalayım abi. Götüreyim. <laughs> Abi hani
Aysin boş mesaj yolluyor abi.
oğlum bu ne?
Ne?
Bu ne?
Boş mesaj derken?
<laughs> Aşağı madene bir gelsenize. Bu ne oğlum?
Evet oğlum, ben madeni gördüm.
What the fuck?
Bizim ülkeden bir saat geridesiniz siz. Evet.
Hocam XP kasmalık
Azerbaycan,
Almancı mı?
yapıyorum.
Azerbaycan.
Azerbaycan.
Enç masası
Bir de Almancı zannettim.
Kanka bir şey soracağım. Azerbaycan mı daha doğru? Azerbaycan mı daha doğrusu?
bende.
Doğrusu.
Tarife. Azerbaycan diye biliyorum.
Azerbaycan değil mi?
Azerbaycan, Azerbaycan doğrusu Türkçe için.
Bazıları Azerbaycan diyor da.
O belki
Şiveden olabilir hocam.
Evet, şiveden kaynaklı da.
evet.
Hep karıştırmışımdır bunu. E ile değil.
Niye hep bunu karıştırıyor kardeş?
A ile okunuyor değil mi o? Hani Azerbaycan böyle. Azer değil de Azar diye okunuyor sanırım. Yani o E ters E biraz daha kalın bir şekilde söyleniyor diye hatırlıyorum.
Türkçe için E ile kurallarına göre. Ama
Vay be, Cevo'nun Azerbaycan'dan şeyi varmış ya, Azerbaycan'dan.
bilmiyorum.
Tabii kardeşim %10 izleyicimiz Azerbaycan'dan diye biliyorum.
İzleyicileri var.
Dur bak.
Ya kardeşim sizde ters E
Bakacağım.
Evet.
yok diye bizi dışlıyorlar şu an. Ayıp be kardeşim. Sizde ters E yok diyor.
Evet. Bizde ters E yok.
Özür dileriz kardeşim bizim.
Ekliyoruz. Yarın ekliyorum kardeşim hemen.
Ya
Bak şu an videolara geldim. %10.6'sı Azerbaycan'dan, %78.3'ü Türkiye'den,
Keşke.
ırkçı Ali abi. <chuckles>
%0.8'i Almanya.
Yok dışlamıyor, sadece bilgi.
Diğer ülkeler yok yani.
Yok yok, biliyorum, işi şakasını yapıyorum. Geyik yapıyorum ya. Teşekkür ederiz kardeşim.
Türkiye ve
Geyik oldu.
Ya.
Azerbaycan'dan izleniyoruz.
İzleniyoruz derken Azerbaycan bizi
Someone is watching you. <chuckles>
<chuckles> Azerbaycan'da izleniyoruz. Dikkat edin arkadaşlar, izleniyoruz.
İzleniyoruz, dikkat.
<laughs> Arda Arda Arda. Aman Ceyhun bana bak.
Ne?
Arda.
Bir dakika. Ne oldu?
Ne?
Kılıçdaroğlu'na şey ne deniyordu ya?
Ben Halil'e yardıma gideceğim abi. Ya da şey enç.
Bir dakika, bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak.
Ha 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 ha.
Kemal Kılıçdaroğlu'na köylü möylü bir şeyler diyorlardı ya. Bir anda Kemal Kılıçdaroğlu oluyorum bak.
Ha.
Köylüm.
Oha.
Abo ne oluyor? Şapka nerede?
Oo.
Tek bir şapkayla her şey değişiyor kanka.
Onu nereden buldun?
Ya derileri lootladım.
Abo bende bu arada gerçekten köylü şapkası gibi. Baksana bir bana. Birebir aynısı. <chuckles>
Harbi ya. Şey geçen Özgür Özel mi taklidi öyle bir şey.
Köylü Kemal. Köylü Kemal. <chuckles>
F2 miydi? F2 ha.
Neyse hocam. Abi
Hangi
Ortak alfabeye
Aysin
tuşla zoom atıyoruz
geçersek böyle
demeyin bana, ablamın
o spine'ı?
telaffuz sorunları kalmaz bence.
ismi bu, adım Ayaz. Memnun oldum kardeşim. Ayaz diyeceğiz sana.
Herkes ablasının hesabıyla geliyor.
Ortak alfabeye geçersek böyle telaffuz sorunlar kalmaz bence. Bence de. Olabilir aslında.
Onu
Abi Aysin
Okey tamamdır.
yapmadılar ya.
demeyin bana, ablamın ismi bu, adım Ayaz.
Okey
Tamam tamam
Burada olsun.
tamamdır Ayaz kardeşim.
kardeşim, tamam Ayaz. Tamam kardeşim.
Tamam Ayaz.
Aymaz.
Ayamaz. Üstüne bak bakalım, beni görüyor musun?
Hocam biri bir şeylerle uğraşın ya. Ben tarla yapacağım şimdi. Tarla büyütüyorum.
Hani biz uğraşmıyoruz yani. Biz bir
Ali, Ali
Hayır bir şey
şeyler yapmıyoruz yani.
kardeşim.
demiyorum. Laf atmıyorum da.
Bize bir 100 manat yollar mısın ya?
He, o terbiye. Bir manat şu an kaç TL?
6 yok. O 15 civarına çıktı diye
6 mı?
Hocam daha devalüasyon olmadı.
hatırlıyorum ya.
Devalüasyon olmadı.
20 civarı da olabilir, hatırlamıyorum. Yüksekti yani. Onların ekonomisi bizden daha iyi.
Biliyorum. Evet, onu biliyorum.
La bak son 15 senede mi ne 20 kat dolar ya işte TL değer
O kadarını biliyorum da.
Dur ya bir bakayım, merak ettim.
kaybetmiş dolar karşısında.
Manat ne kadardı?
Ve devalüasyon olmadı kanka. Bunları
Hocam
Öyle şey
söylerken de
değil 100 manat, 1
vardı ya hocam.
insanın çekinmesi bak.
manat bile yok bende.
Bunları söylerken de insanın çekinmesi insanı üzüyor biliyor musun?
Çekinmiyorum ben.
Tamam sen çekinmiyorsun da biri bir yerden şey
Oğlum manat 22.61. Bak 1 manat
<chuckles>
yapar.
22 lira. Hatta 22,5 lira.
Ha, ona bir şey yok.
Bu da oyun adım. Aleykümselam. Oo adam geldi.
Bizde asgari ücret 300 manat.
Hocam ondan da bir abone olsana bize ya.
Daha yeni 345'e geçti. 300 manat.
Ondan da bir abone olsana bize.
Dur bir saniye.
Yaşatıyor mu o <unintelligible>
6000 lira mı oluyor lan? Oha bir dakika.
Aboneye bak abi diyor.
300 çarpı 22,6.
Oğlum bunlar o zaman şu an aşırı iyi olması lazım Azerbaycan'ın ekonomisi.
Kanala git.
Hayır oğlum, 6780 TL tam karşılığı 300 manatın.
Oo. Tamam işte aşırı iyi olması lazım diyorum ya o zaman.
Ekonomi kanka Ali
Adamın 300 TL'si bizim 6000.
Yani demek ki adamlar orada yaşayabiliyor.
şöyle söyleyeyim, bir dakika bir dakika. Tavukları karşılaştıralım abi. Tavuk fiyatlarını. Azerbaycan'da şu an <laughs>
En son tavuk mu aldı marketten? Yani tavuk fiyatı artmıştır <unintelligible>
Azerbaycan'da şu an 1 kilo tavuk ne kadar abi? Yani biliyorsan.
Onu ben bile bilmiyorum bizim ülkede şimdi. Ama sitesi vardır. İnternetten bakabilir.
İlla bakarız ya.
Abi bizim ülkede çok pahalılık var ya.
Tavuk fiyatlarını bilmiyorum ama 1 kilogram inek eti 15 manat.
Aşırı iyi oğlum o zaman onlara.
1 kg et
Oğlum bizim burada 500 lira la bildiğin bir
Ah!
kaç lira?
kilo kıyma. 500 lira la. 15 dolar mı?
Kanka kıyma değil et diye şey yapacağız, et diye.
La bizim burada 15 dolara yiyoruz biz.
Kanka bizde bak dana kuşbaşı 1 kilo 600 lira.
Neredeyse.
Aradaki fark böyle işte. <chuckles>
Kanka çok aşırı pahalı bizim ülke ya.
Evet abi 600 lira lan.
Aşırı kötü.
Abi savaştaki ülkeler şey olmuyor bu kadar. Pahalı olmuyor.
Dur şey hesaplayacağım. Şu an bizde asgari ücret 23 bin lira mıydı?
Abi PP nasıl? Güzel kardeşim. Güzel olmuş. Kanalın iyi.
Hmm,
Bir dakika lan. Bizde asgari ücret şu an 23.005 lira mıydı?
Abi adam bilmiyor ki. Adam asgari ücreti bilmiyor. Zengin adam ya.
Adam asgari ücret almıyoruz ki kardeşim.
Bölü 600 lira.
Asgari 5 katını alıyor.
Tam alıyorsun demedim ki, adam bilmiyor.
Bak Türkiye'de bir asgari ücret alan bir kişi yaklaşık olarak 38,5 kilogram inek eti alabiliyor, tamam mı? Bu çete yazdım.
O da en düşüğü büyük ihtimal. Sadece şey alırsa kıyma filan. Başka kuşbaşı mı?
Yok, direkt kuşbaşı et. Aha.
Hocam hep kuşbaşı et de yenmez ya. Neyse. Hesaplama yapıyoruz.
Dur, Azerbaycan'ı hesaplıyorum abi. 300 bölü 15'ti değil mi? Aa bir dakika. Onlarda da 20 kilo oluyor. Ha. Evet, asgari ücretle et alımı Azerbaycan'da biraz daha şeymiş. Doğru.
Nasıl ya? Asgari ücret 300 manat mı?
Harbi. 345 demiş. Dur, 345 oldu demiş. 345 diye hesaplayayım. Adil olsun. Kanka 345 mi demiştin? Kaç demiştin lan, bir dakika.
Hocam bir hesap yanlışlığı oldu.
Bir saniye.
Orada bir sıkıntı var. Orada bir
Ucuz
Bir
sıkıntı var.
olmaması gerekiyor.
hesaplama hatası yaptım pardon. <laughs> 345 bölü 15.
Evet, 256 abone.
Kanka 23 kilo. 23 kilo.
Hoş geldin kardeşim Krakson. Sağ olasın.
Bu arada ben şöyle bir şey söyleyeceğim Ali. Benim kuzenim Azerbaycan'da inşaat mühendisi abi. Hani baya baya sağlam para <laughs> kazanıyor kanka. Hani ben ondan dolayı Azerbaycan'ın biraz daha şey olduğunu düşünüyordum böyle ekonomik olarak. Ama az aşağı yukarı aynıymışız herhalde.
Yok kanka, bizim ülke daha pahalı.
Ya o pahalıdır da yani gene yakındır ama.
Abi niye yakın olsun?
Doktorlar fazla kazanıyor.
Bizim ülkede enflasyon <laughs> 100 mü artık bilmiyorum artık.
Ya tamam.
Takip bile edemiyoruz.
Eğer okursan kazanırsın.
Öyle de ben ne diyeyim ya?
Kanka Ali, bizde okumayınca daha yüksek kazanıyorsun kanka.
<unintelligible>
Okudum bak ben Gazi Üniversitesi'nde okudum.
Evet.
Hocam okumayla alakası yok. Tanıdığım var mı? O. Bu kadar.
Aynen. <laughs>
Tanıdığım varsa yüksek kazanırsın.
Ben Gazi Üniversitesi'nden mezunum abi. Şu anda bir ofiste çalışıyorum ve aldığım maaş